Merhaba, hoş geldiniz. Ben Doktor Sezai Fındıklar. bin dokuz yüz yetmiş bir Yozgat doğumluyum. Bu alanla ilgili en e, dikkat etmesi gerekenler bunlar önemli ve tıbbi işlemler. E, ehil kişiler, yetkili kişiler tarafından yapılması lazım. E, şu anda iki buçuk yıl önce bir kanun çıktı. Sadece hekimlerin uygulaması gerekiyor. Özellikle hacamat ve sülük tedavisi için söyleyeyim. Orada çünkü doktor olmayıp bunu yapanlar var. Üç buçuk yıl hapis cezası gibi bir yaptırımı var. Ama bu merdiven altı dediğimiz alanlarda yapılıyor. E, tabelası olmayan, doktor kimliği olmayan yerlerde lütfen bu işlemleri yaptırmasınlar. Çünkü küçük cerrahi işlem veya kanamayla ilgili bulaşabilecek hastalıklar var. E, bunların çok dikkat etmeleri gerekiyor.